Yavaş yavaş, biraz yavaş yavaş. Arkadaşlar yavaş yavaş. Koş koş, evet evet. Devam devam arkadaşlar, devam. Yavaş yavaş.
Oo.
Koltuk altı geç, koltuk altı geç. Geç koltuk altı, evet, aferin.
Bir daha, bir daha. Koçlarım benim be. Cengaver bunlar hocam.
Ha, o tarafa doğru. Şimdi sen yap.
Oğlum güreş. Yok yok. Şöyle yap.
O değil mi?
Şöyle yap.
İyi de yapmışsın ya.
Kadir Hoca.
Serkan Hoca.
Evet. Siz tabii güreşçisiniz değil mi?
Ne güreşçisiniz?
Evet.
Başkanım sizden ben hatırlarsanız yer istemiştim. Biz orada çaycılık siz gelmiştiniz gezmeye.
Doğru. Evet.
Dışarıda kaldık dedim.
Memleket neresi?
Ağrı. Erzurum.
Artık İzmirli olmuşsunuz ama ha.
Evet.
Bayraktan baktığında şey diyemezsin. Yani.
Bayraklı.
Evet, Bayraklı.
Evet. Takriben 150 tane öğrencimiz var. Sadece güreşte.
Evet.
Onu bilgilerinizi arz edelim.
Çok inşallah.
Bizde altyapı.
Dünya şampiyonasında da böyle güzel dereceyle gelirler. Bu güzel delikanlıları gördükçe biz de umutlanıyoruz. Bu ara bayağı bir şampiyon arkadaşımız var farklı alanlarda.
Evet.
Herhalde İzmir'de sporda Bayraklı'nın özel bir yeri var gibi yani.
Bireysel sporlar için paha biçilmez bir bölge. Yani boks gibi.
Sporda gelen şeyler böyle gerçekten göğsümüzü kabartıyor yani. Teşekkür ediyoruz size. Bizden ne tür destek gelirse tabii ki evlatlarımızın yanında oluruz. Biz de sizleri böyle birazcık daha ön plana çıkararak diğer arkadaşlarımızın da size özenmesini sağlamalıyız ki bu işi büyütelim yani.
Bir tane daha alıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hocam siz de katın. Hep birlikte alacağım fotoğrafınızı. Şöyle
Gel hocam sen de.
Teşekkür ederim.
Bayraklı Belediyesi'ni gururlandırmak ve Türkiye'yi gururlandırmak için şampiyon olmak istiyorum.
Allah razı olsun hocalarımız, başkanımız bize Bayraklı Belediyesi'nin kapılarını açtılar. Şimdi biz de elimizden geldiği kadar yoğun bir şekilde çalışıyoruz inşallah ülkemize, İzmir'imize madalyalar kazandırmak.